Bu videoda izahı olmayan durumların mizahı yapılmaktadır. Bundan rahatsız oluyorsanız videoyu kapatıp her neyle ilgileniyorsanız onu yapmaya devam edin. Yok siz de bizden biriyseniz abone olarak bunu belli edebilirsiniz. Safları sıkılaştıralım, araya dislike'çılar girmesin.
Efendim söylediğim gibi bu dediğimiz baloyu düzenleyip dünya liderlerini Prag'da veya Danzig'de toplarsak çok iyi olacağını düşünüyorum.
E, doktrin veriyor onlar, ona göre al.
Tabii sizin de fikrinizi almak isterim.
İki doktrini aynı anda gidiyorum. Mukayese edilemez.
Onu nasıl yaptın?
Bilmiyorum.
Allah seni bağışlasın inşallah.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dina iki, iki gün dinozor gördüm.
Şöyle yaklaştır.
Nasıl ya? İki doktrin aynı anda gidiyorum.
Oğlum ciddi ciddi gidiyor. Bunu...
Mukayese edilemez. <laughs> Efendim? Puan hükümeti.
Ben buradayım da duyduğum şeyler doğru mudur?
Doğru.
Adam savaş çı- çığır açtı askeri teknolojide.
<laughs> Nasıl olabilir ki böyle bir şey?